Evliliği de kolaylaştırın. Babalar, biz bizeyiz bak. Evliliği kolaylaştırın. Artık günümüzde evlilik çok pahalı, zina ise bedava. Evliliğin başı zor. Geçimi zaten bir imtihandır, zordur. Allah göstermesin. Kimse boşanmak için evlenmez. Ama iş boşanmaya da geliyorsa, Allah sevmese de boşanmak da helaldir. Boşanmak da ayrı bir bela oldu başımıza. Adam üç sene evli kalmış, on üç senedir nafaka ödüyor. Bir ay evli kalmış, on yıldır nafaka ödeyen adamlar var. Evlilik en ucuz, en asgari bir evlilik bugün takısı tukusu bir milyon. bir milyon. Nasıl evlendireceksiniz bu insanları siz? Efendim ben kızıma on tane, beş tane bir şey. Ama yok bu çocuğun gücü. İşçi bu adam. Belediyede memur, işçi. Aldığı maaş kırk elli bin lira. Nasıl sana on tane burma bilezik getirsin bu adam? Beyler, altının gramı olmuş üç bin lira. Çarp şimdi kaç para yaptı? on beş gram altın. on tane kaç para yaptı? Nasıl versin bunu bu çocuk? Ben size söylüyorum kardeşim. Size bir altın ya da hediye dayatan bir aile varsa onun kızını almayın. Şu elbise olacak, şu takı olacak, şu koltuk olacak, şu perde olacak. Allah'ım bir milyondan aşağı çıkamıyorsa bu genç nasıl evlenecek? Ne yapacak bu adam? İmanı da zayıfsa, gücü de zayıfsa, bulunduğu ortam da müsaitse fuhuşa gidecek bu adam. Allah korusun gençlerimizi.